Oğlum şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben izninle artık evleneyim diyorum baba.
Tabii oğlum, tabii. Hakkın. O işi bir an önce halletmekte fayda var. Hem ne zamandır şöyle bir düğün dernek gözümüzde tüterdi.
Hayrola? Niye gülüşüyorsunuz?
Kardeşinin düğününü konuşuyorduk Şeref.
Baba, benim bankadaki para ne kadar birikti acaba? Ben hesabını tutamadım. Düğün masraflı olacak haliyle.
Oğlum, ben bankaya gidip gelemiyorum. Şeref ilgileniyor o parayla.
Bayağı birikti canım. Duruyor işte.
Oo, yatsıyı kaçırmayayım ben çocuklar. Hadi. Görüşürüz.
Ekrem, sana bir şey söylemem lazım.
Ne abi, hayırdır?
Senin de gönderdiğin paralar vardı ya. Artık yok.
Ne? Nasıl yok?
Yok işte Ekrem. Son kuruşuna kadar harcandı hepsi.
Ne diyorsun abi sen? Biriktirirsiniz diye gönderdim. Nasıl harcanır o kadar para?
Ah ah, başımıza gelenleri sorma kardeşim. Babama söyleyemedik üzülmesin diye, haberi yok. Bizim Ercan kalbinden hastalandı. Ameliyat ettirmek zorunda kaldık.
Ameliyat mı?
Ya, aman gözünü seveyim babamın kulağına gitmesin. Ameliyat olacağı zaman kayınpederlerde kalacağız diye uydurduk.
Peki nasıl oldu şimdi?
Korkma, iyileşti şimdi ama... Ah ah, bilsen neler çektik. Ercan'ımı kaybedeceğim diye öyle üzüldüm ki. Günlerce gözümden yaş eksik olmadı. Bir de üstüne parasızlık. Sen gittiğinden beri iş arıyorum ama hala bulamadım. Yani anlayacağın, biz o parayı tükettik Ekrem. Sen düğün masrafı yapacaktın, ev var kuracaktın kendine ama... böyle oldu işte. Sana karşı çok mahcubum. Senin düğün paran da o ama...
Düğün de eksik olsun abi. Ercan iyi olmuş ya, önemli olan o.
Sağ ol, sağ ol Ekrem, sağ ol. Sen olmasan bu yükün altından kalkamazdık zaten. Gerçi şimdi... geçim derdine düştük ama...
Onu merak etme abi. Ben yanımda bir miktar para getirmiştim. Onunla bir iş kurar, beraber çalışırız.
Aslan kardeşim be! Senin hakkını nasıl ödeyeceğim bilemiyorum.
Ne demek abi? Kardeşiz biz.
Hayırdır oğlum? Ne bu dalgınlık?
Yok bir şey baba.
Yakında evleneceksin. Düğünün var. Onca yıl çalışıp para da biriktirdin. Böyle kara kara düşünecek ne var?
Şey baba, diyorum ki...
Gel bakayım. Oturalım seninle. Otur.
Baba, şimdi düğüne çok para gidecek. Benim işim yok, abimin işi yok. Ben bu bankadaki parayla bir iş kurayım diyorum.
Yani düğün yapmayalım mı?
Hazırda biraz para var ama ne olacağı belli mi olur? Zor zamanlar için saklamakta yarar var o parayı. Hem abimlerin de ihtiyacı var.
Peki oğlum. Karar senin. Ama bakalım Rüstem Bey ne diyecek? Sümbül ne diyecek bu işe?
Durumu anlatırız baba. Onlar da hak vereceklerdir.
Gelinini davul zurnayla almayı ben de çok isterdim Rüstem. Ama Ekrem biraz da çekinerek böyle düşünmüş.
Buyurun.
Ne dersin? Sağ ol kızım.
Gelin at terkisinde, tuvağı gülfesinde derler.
Afiyet olsun.
Ama öbür yandan da geçim daha önemli. Bilemedim, ne diyeyim şimdi?
Düşündüğünde haklısın baba. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı işte. 3 yıl oldu, dile kolay. Daha da geciktirmek istemeyiz. Eğer kabul buyurursan...
Sen ne dersin kızım bu işe?
Ne diyeyim baba? Bizim için ne hayırlıysa öyle olsun. Benim düğünde seyranda gözüm yok.
O zaman bir an evvel yapalım nikahı hayırlısıyla. Hayırlısı olsun.
Ne oldu Sümbül? Karnın mı ağrıyor?
Yok, yemek dokundu belki, geçer şimdi. Ekrem.
Söyle Sümbül'üm.
3 yıl gittin gelmedin. Bayağı para kazanmış olman lazımdı. Düğün de yapmadık. Bari ayrı bir evde otursaydık. Abimlere rahatsızlık vermeyelim burada.
Bak, para meselesi bildiğin gibi değil. Ercan bir hastalık geçirmiş. Çaresiz ona harcamış abim parayı.
Ya.
Yani biraz da mecburuz burada kalmaya. Kamyoneti aldık. İnşallah yakın zamanda tekrar belimizi doğrulturuz. O zamana kadar idare edeceğiz.
Neyse, yeter ki sen benim yanımda ol.
Şu faturaya fazla yaz Veli, 200 lira daha ekle sen ona.
Neden o Şeref abi?
Ya sen karıştırma niyesini. Bir bildiğimiz var da ondan diyoruz.
Olmaz Şeref abi. Bunun vergisini veriyorum ben. Fazla yazarsam ondan sonra işte...
Bak Veli kardeşim, istersen başkasından alışveriş yapayım bundan sonra ha?
Peki abi, peki. Hadi. Tamam, tamam, bir şeyler yapacağız artık.
Hadi gel şöyle halledelim.
Ne yapalım ya?
Ablacığım buyur.
Sağ ol.
Tamam ben alırım oğlum.
Teşekkürler, hayırlı işler.
Bereket versin. Ne bakıyorsun yüzüme? Hadi bağır da milletin haberi olsun. Elimizde kalacak yoksa.
Yok abi, baksana bir sürü mal sattık. İşler iyi gidiyor gibi. Akşama bir hesaplaşsak, parayı paylaşsak diyorum abi. Sümbül'e bir şeyler alacağım hem.
Neyi paylaşacağız Ekrem? Oo, sen uyuyorsun be. Bir şey kazandığımız var bak. Bak şu faturalara. 250'ye aldığımızı 300'e zor satıyoruz. E bunun mazotu masrafı derken elde avuçta bir şey kalmıyor.
E iyi de abi, bunca zamandır satış yapıyoruz. Hiçbir para geçmedi elimize. Anlamadım ben bu işi.
Ya sen beni dinlemiyor musun? Dua et ki hesabı denkleştirmek için kılı kırk yarıyorum. Sana kalsaydı 2 günde batardık. Sen bana şükredeceğine bir de hesap soruyorsun. Hadi gidelim. Başka gelen giden yok burada.
Yemekler hazır değil mi?
Hazır abla, hazır.
Ha, tamam hadi.
İşler nasıl gidiyor oğlum?
Bilmem ki baba. Abime göre pek iyi değil. Ama buna da şükür.
Oğlum koşma, düşeceksin şimdi.
Ne oldu Sümbül? Ağrın mı var?
Karnım ağrıyor gibi. Böyle bir şey var sanki.
Ya şimdiki gençler ne çürük oluyor? Biraz çamaşır yıkadı ya. Soğuk kaptı herhalde.
Oğlum, bir doktora falan baktırın istersen.
Elimiz biraz bollaşsın da baba.
Ercan oğlum!
Dur, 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 dur.
Ben sana demedim mi düşersin diye oğlum.
Dur, ne oldu, dur. Dur bakayım, dur. Dur bakayım.
Tamam tamam, bir şey yok işte.
Bir şey olmamış bak. Sen ameliyat olmamış mıydın Ercan? Buranı kesmemişler miydi ya?
Yo, niye kessinler ki?
Abi. Hani ameliyat olmuştun sen?
Çok acıyor.
Ne ameliyatı oğlum? Yok öyle bir şey.
Yalan söyledin bana ha? O kadar parayı ameliyatta kullanmadıysan ne yaptın abi? Konuşsana, ayıp değil mi yaptın?
Şeref, doğru mu bu?
Ne yapaydım ha? Ne yapaydım? Ha? 3 yıldır işsizim işte. Bu ev neyle dönecekti? Kime anlatırdım derdimi? Sen Alman'da rahat rahat yaşarken ben ne acılar çektim burada. Haberin var mı? İşe diye çıkıyordum evden. Akşama kadar iş arıyordum, kimsenin de haberi yoktu.
İyi de abi niye yalan söyledin?
Söyledim tabii. Ama niye söyledim? Utanıyordum çünkü. İşe yaramadım dedi diyecekti herkes. O bankadan her çekişimde parayı nasıl utanıyordum biliyor musunuz? Ciğerim nasıl yanıyordu onu bilemezsiniz ki.
Ama
Aması yok işte. Ne dersen de şimdi ha? Ne dersen de.
enayi dümbeleği.
Ekrem, yeter için yediğin. Olan olmuş artık.
Bu ilk değil ki Sümbül. Yıllardır aynı şeyi yapar durur. Ben çalışırım, o yer. Ona sefa düşer hep, bana cefa. Ama abidir deyip de çekerim sineye.
Ah!
Sümbül?
Ekrem!
Dayanamıyorum Ekrem.
Ekrem!
Çok kötüyüm.
Tamam tamam, biraz daha dayan.
Ölüyorum.
Hemen hastaneye gidiyoruz, tamam.
Neredesin oğlum? Neredesin? 2 saatte seni bekliyoruz ya.
Abi Sümbül'ü hemen hastaneye kaldırmamız lazım.
Ha, karın ağrısı için hastaneye mi gidilir be? Hem para yok, neyle götüreceğim?
Abi, bütün gece inledi kadın. Durumu çok kötü. Elde avuçta ne varsa ver işte.
Kusura bakma. Mal sermayesi var elimde. Onu verirsem tahtaları kemirmek zorunda kalırım.
Yahu can bu, başka bir şeye benzer mi?
Karın ağrısına kim ölmüş be? Bir şey olmaz hadi.
Abi, veriyor musun vermiyor musun?
Yok ulan işte, yok. Neyi vereceğim, yok. Yok dedim.
Ekrem! Ya baba, ne yapıyorsun ya?
Sen ne şerefsiz, ne adi adammışsın be!
Karşında abim var lan, doğru konuş!
Yetti artık yalanların, yetti! Benden aşırdıklarını geri istiyorum.
Gel buraya! Zırnık bile alamazsın, zırnık bile! Çık dışarı!
Ne diyorsun sen abi?
Ne oluyor Allah aşkına?
Bugüne kadar paraların ne olduğu çıktı ortaya. Yok dediği paralarla bilezikler çekmecede.
Ne?
Bugüne kadar abim dedim, ses çıkarmadım ama yetti artık. Ya hakkımı verirsin.
Düş yakamdan be, hadi! Hiçbir şey vermiyorum.
Ekrem'in hakkı o Şerif. Kardeşler arasında böyle düzenbazlık olmaz.
Bana ne be? Hakkını yedirecek kadar salak olmasaydı o da. Kimse alamaz o paraları benden.
Dürüstlük senin gibi şerefsizlerin ağzında salaklığa dönmüş zaten. Al, senin olsun bu dünyanın karası. Ama bilesin, çıkarırım bunun acısını.
Yürü be! Değil sen, perişanınız gelse bir şey yapamaz bana ha! Hadi defol! Defol buradan hadi!
Ekrem! Dayanamıyorum, ne olur!
Hadi, hadi oğlum hadi. Bir yerden para bulup hastaneye götürürüz.
Tamam Sümbül, tamam. Gidiyoruz şimdi hemen hastaneye. Hadi, bir daha da gelmeyeceğiz buraya.
Hadi kızım, hadi. Gayret.
Yürü, enayi dümbeleği.
Zamanında yetiştirmişsiniz. Hemen safra kesesinden ameliyata almamız lazım.
İyileşecek ama değil mi?
Endişe etmeyin. İnşallah iyileşecek. Tekrar geçmiş olsun.
Görüyor musun baba, akrep etmez bu adamın ettiğini.
Bir daha dönmeyecek misiniz eve?
Kusura bakma baba, adımımı atmam.
Bunu al oğlum. Değerlidir. Hastane masraflarını karşılar. Hadi çekinme al.
Sağ ol baba.
Ah, hepsi bu.
Baba bana da bisiklet alır mıyız?
Dur bakalım. Önce şu minibüsü alalım da. Sen de ona muavin olursun. <laughs>
Nereden çıktı şimdi bu?
Köy minibüsü kızım. Müşterisi hazır, her şey hazır. Sabah öğle akşam 3 servis çektik miydi paraya para demeyeceğiz. O enayi dümbeleği sayesinde kendi işimiz oluyor artık. <laughs>
Ameliyat ettiler kızcağız.
Geçer geçer, bir şey olmaz.
Yazıklar olsun sana. Eğer Ekrem'e yük olmayacağımı bilsem, eğer gidecek bir yerim olsaydı, senin yanında bir dakika bile durmaz giderdim. Yazıklar olsun senin gibi. Yazıklar olsun.
Heh, umurumdayın sanki.
Şundan kalsaydı bari, takardım.
İyi be iyi, tamam. Al hadi. Şöyle kasıla kasıla tak artık ha.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol abi. Ekrem, eve gidiyorsan atlı götüreyim seni. He? Hadi bin, korkma lan, para mara almam senden. Kendi minibüsünmüş gibi binersin. He? Yürü!
Sen ıslah eyle ya Rabbi. Dur dur dur. Sen yorulma.
Geçti artık Ekrem. Bugün taburcu oluyorum, iyiyim.
Eve bir iki parça da eşya aldım. Güzel şirin bir ev. Görsen sen de çok seversin.
Müsaade var mı?
Ha buyur baba buyur.
Hoş geldin baba.
Oh be! Ayakta gördük en sonunda seni. Ne zaman çıkıyorsunuz?
Hazırlanıp çıkacağız baba.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Baba baba, nasıl sürüyorum?
<laughs> Ulan Sıpa, amcan gitmeyeydi sana da bir tane alırdık ha! <laughs>
Baba baba! Çekil baba! Baba çekil! Baba! Baba çekil!
Çekil oradan babacığım, çekil! Baba çekil!
Yavaş Songül, yavaş.
Baba, babacığım ne olur ölme! Baba! Baba bir şey olmasın!
Abi!
Baba!
Abim!
Babacığım!
Doktor Ali Bey amca!
Amca!
Ne oldu, çabuk söyle!
Minibüs kendi kendine gitti babamın üstüne! Ezdi babamı!
Abi! Abi!
Oo, amma çok para var burada. Ya Şeref, bunları saklıyoruz ama bir şey çıkmasın sonra.
Kim soracak hesabını? O sünnetenin ruhu bile duymaz. Babam mı soracak, polis mi jandarma mı? Bu dünyada hesap soran yok kızım. Tuttuğun yanına kâr kalır. Bana ne be? Hakkını yedirecek kadar salak olmasaydı o da. Kimse alamaz onları benden.
Dürüstlük senin gibi şerefsizlerin ağzına salaklığa dönmüş zaten. Al, senin olsun bu dünyanın parası. Ama bilesin, çıkarırım bunun acısını.
Yürü be! Değil sen, perişanınız gelse bir şey yapamaz bana ha! Hadi defol! Defol buradan hadi!
Abi lütfen biraz sakin.